Teknolojinin gelişmesiyle beraber hep böyle işte çok sade giderken şu kısımlarda biz gölge yapabiliyoruz. Gölge teknolojiye mesela gönderme gibi oldu işte daha üç boyuta yakın logolar çalışıldı, kullanıldı. Ben yatırımcı olarak hangi firmaya yatırım yapacağım? Onu tercih ederken aslında yine branding etkili şeylerden bir tanesi. Okey mi bu arada? <laughs> Baştan mı alacağız?
Baştan alabilir miyiz? Evet.
Ben Gizem Akdağ. <laughs> Bugün size branding konusundan bahsedeceğim. Branding aslında hayatımızın her alanında olan bir konu. Anlattıktan sonra da aslında biraz daha iyi anlayacaksınız. Önce kendimden bahsedeceğim, sonra yaptığım işlerden, branding konusunu işleyeceğiz, sonra biraz case'lerin üzerine ilerleyeceğiz. Ben 2009 yılında ODTÜ Mimarlığa girdim. İlk tercihim benim aslında endüstriyel tasarım arasında kalarak tercih yaptım. Buraya girdim ama sonrasında mimarlık yapmak istemediğime bir şekilde karar verdim. Üçüncü sınıf yaz stajını hem mimarlık ofisinde hem de mimarlık kökenli bir sergiyle alakalı başka bir ofiste yaptım. Orada mimarlık yapmak istemediğime karar verdim aslında. Sonra döndükten sonra 4. sınıfı bitirdim. Mezun olduktan sonra ne yapacağım konusunda böyle çok kararsızdım. Farklı ofislere girip çalışan arkadaşlarım vardı, akademisyen olarak devam edenler vardı. Ama ben hani hiçbirini istemediğimi biliyordum ama ne istediğimi bilmiyordum o süreçte. O yüzden ben de yine comfort zone'umdan çıkmadan ODTÜ mimarlıkta master'a başladım. Burada da 2 sene boyunca ben dersleri aldım. O süreçte birazcık böyle şeyde çalıştım aslında. Mesela Ankara'da sergiler vardı. İşte sergilerde guide olarak çalıştım. Hocalarla işte konuşuyordum. Hani biraz grafik tasarım ilgimi biliyorlardı. İşte poster tasarımları yaptım. İşte bu arada hani birkaç arkadaşımla beraber de çalışıyorduk. Biraz aslında böyle tasarıma giriş yapmış olduğumuz süreçte. Bir de okulda aldığımız temel tasarım eğitimi hani bence çok iyi olduğu için çok fazla böyle eksikliğini hissetmedim o konularda. Yani tasarım konusunda iyi bir şekilde ilerlediğimi düşünüyorum. Sonra 2 sene bitti, dersler bitti, benim tez yazmam gerekiyordu. Ben yine tez yazmamaya karar verdim. Yani elim gitmiyor bir şekilde. Yine ne yapmak istediğimi bilmiyorum ama ne yapmak istemediğimi çok iyi biliyordum o süreçte de. Sonra ben dedim artık bir yerde işe başlayayım. Düzenli para kazanmam lazım.
Koleksiyon Mobilya'da mimar ve satış uzmanı olarak çalışmaya başladım. O süreçte de aslında böyle mesela gelen müşteriler benim ODTÜ'den mezun olduğumu duyunca biraz böyle şey yapıyorlar, yani şaşırıyorlardı. Yani normalde satış görevlisi birazcık böyle küçük görülüyor. ODTÜ'lü olunca daha da böyle şey, hani bize ne işin var gibi falan ben çok fazla tepki aldım o süreçte. Ama satış yani böyle tasarımın en önemli kollarından bir tanesi. Çünkü ne kadar iyi tasarım yaparsanız yapın, ya onu satamadığınız sürece hiçbir anlamı yok. Yani şu ana kadar ki işte 5 yıllık iş hayatımda da hani, biz çok iyi tasarımlar yaptığımız oldu ama satamadık, pazarlayamadık ve sonuç olarak böyle çok daha kötü tasarımların kazandığı da oldu süreci. O yüzden ben hani iyi bir tasarım, iyi bir satış deneyimi kazandığımı düşünüyorum koleksiyonda. Bir yandan da oraya gelen kesim biraz daha böyle şirketleri olan insanlardı. Biraz network açısından da iyi oldu benim için. O süreçte de ben yine tez yazmadım ama böyle kendim, işte arkadaşlarımla beraber tasarım işleri yapmaya devam ettik. Sonrasında zaten işler biriktikçe biriktikçe bizden böyle biraz şirket olmamızı bekledi diğer firmalar, iş yaptığımız firmalar. Sonra biz o zaman dedik ki madem hani böyle bir şey düşünüyoruz, ciddi olarak devam ediyoruz bu sürede, bir şirket kuralım. Onun üstüne kenar köşeye kurduk. Şu anki adı K Studio. Biraz zor algılanıyor ve biraz daha evrensel olsun diye adını değiştirdik. Hepimiz orada çalışan ODTÜ kökenliyiz. Üç kurucu ortaktık ilk başta. Hepimiz ODTÜ mimarlık mezunuydu. Bizim aslında avantajlarımızdan bir tanesi hiç, yani aslında dezavantaj gibi duruyor. Hiç ajans deneyimimiz olmamıştı hiçbirimizin. Öyle olunca şey gibi algılanıyor aslında. Hani ne nasıl yapılacak onları bilmiyoruz ama bir yandan da kendimiz öğrendiğimiz için o süreçte biraz daha farklı yoldan gidiyor olduk ajansta çalışanlardan. O yüzden bir yandan da bu arada mimarlık eğitiminde şöyle bir avantajı oldu. Biz biraz daha farklı ölçeklerde düşünebiliyor olduk. Yani bir grafik tasarım eğitimi alan hep aynı noktadayken biz hem işte logoyu tasarlarken onu düşünüyoruz. Bir yandan işte bu bir standta ya da işte ofisin içinde nasıl uygulanır onu düşünüyoruz. Onlar bizim için hep avantaj oldu. Yaptığımız işlerden bir tanesi ODTÜ Sanat. Bunu ödül kazandı. A-Design Gümüş Silver Award kazandı. ODTÜ Sanat'ta 4 sene çalıştık biz. Bu böyle diğer işlerimizden biraz daha ayrıydı bizim. Çünkü genelde biz işte savunma sanayide çalışıyoruz, mühendislere çalışıyoruz. Oralarda yapacağımız şeyler daha böyle kurumsal basic işler ama bu böyle bizim tasarım, nasıl diyeyim, o tasarım sürecimizi çok daha böyle keyifli hale getiren bir işti. Bir yandan zaten çalıştığımız insanlar işte okuldan tasarımcılar, mimarlar gibiydi. Biraz daha challenging gibi bir iş. Onun dışında demin dediğim gibi savunma sanayi ağırlıklı çalışıyoruz. Orada da logo ile başlayıp aslında marka kimliğinin bütün kalemlerini yapmaya çalışıyoruz. Bu arada iş sürecinde de hani şey gibi bir şeyimiz olmadı bizim. Mesela diyorlar ki işte web sitesi tasarlar mısınız? Bizim iş almamız lazım, para kazanmamız lazım tabii ki diyoruz. O süreçte web sitesi tasarlamayı nasıl yapılır onu öğreniyoruz. İşte iç mekanı yapar mısınız? Tabii ki. Yani hepsini aslında hani böyle iş kaybetmemek için başlayıp sonrasında süreç içinde öğrenmiş olduk.
Bu da yine bizim e-design ödüllü başka bir projemiz. Bunda da yine logoyla başlayıp, mesela bunun logosu benim en sevdiğim logolardan bir tanesi. Firmanın adı Tuarcom. Biz şeyle yaptık mesela, Tuarcom'un iş kolu RF dalgaları, bu biliyorsunuzdur az çok dalgaları. Onların ismi Tuar, ikisini birleştirerek aslında böyle onların ikonunu tasarladı. Sonrasında yatayda mavi, yatayda kırmızı ince çizgiler, dikeyde mavi bantlarla bütün marka kimliğini aslında oluşturmuş olduk. İlk logo, onun dışında kurumsal kimlik, işte kutu tasarımlarıyla başladık. Sonrasında böyle iç mekana kadar girmiş olduk aslında. Duvarların tasarımı, iç mekandaki mobilyaların tercih edilmesi, seçilmesi gibi böyle kapsamlı bir süreçti. Onun dışında en son ödül aldığım işlerden bir tanesi Verte. Verte de yine mühendislik firması. Bu arada siz hani bu işi yaparken ne kadar yaratıcı olursanız olun, müşteriniz size hani böyle bir şeyde bıraktığı sürece, vizyon olmadığı sürece siz bir yere kadar gidebiliyorsunuz, sonra tıkanıp kalıyorsunuz. Verte de bizim hani uzun süredir çalıştığımız müşterinin yeni bir firmasıydı. Bize böyle şey yaptı aslında, hani önümüzü çok açtı, çok güvendi. O yüzden de çok böyle keyifli, bizim çok sevdiğimiz bir iş ortaya çıktı. Onun dışında ben 1,5 senedir falan böyle illüstrasyonlar yapıp paylaşıyorum. Biraz daha böyle aslında bu korona döneminde kendimi rahatlatmak, işte o çizim şeyimi geliştirmek ve bir sürekli yaymak için aslında yaptığım, başladığım bir şeydi. Böyle devam ediyor şu anda da. Şimdi branding konusuna gelince, şimdi buradaki logolara ben ilk baktığımda yani burada ne var, hani bir şey göremiyorum demiştim. Sonrasında şey fark ettim. İşte bu aslında Hepsiburada değil, Trendyol'un logosu. İşte sahibinden değil gitti gidiyor. Böyle çok direkt şey aslında. Gördüğümde işte yemek sepeti değil, bunu Hepsiburada okuyorum falan. Aslında markaların bize yarattığı böyle bir algı var ve hani yazsa bile onu görmüyoruz bazen. Yani bu onun için bana çok etkili gelen bir şeydi, çalışmaydı. Şimdi branding'den önce bir brand ve brand identity konusuna girmemiz gerekiyor. Onları bir öğrenelim temel olarak. Brand, şimdi bu logoya baktığımızda biz ne görüyoruz? McDonald's yazmıyor ama McDonald's'ı görüyoruz orada. Onun dışında mesela burger kokusu, cheeseburgerin kokusu geliyor benim burnuma. Ya da işte ambalajları, Happy Meal geliyor, işte o palyaço geliyor. Bana çağrıştırdığı çok fazla şey var aslında. Brand aslında sizin kim olduğunuz ve diğer insanların sizi nasıl algıladığı diyebiliriz. Brand identity bütün basılı tasarım kalemleri gibi düşünebilirsiniz. Branding de sizin firmanız için verdiğiniz aslında şeyler, insanların nasıl algılayacağını belirlediğiniz kararlar. Bu illa hani tasarım olmak zorunda değil. Derseniz ki benim firmam ulaşılabilir olsun. Hayır işte benimki sadece belli bir kesime hitap etsin. Ben ucuz ürün satacağım ya da işte pahalı olacağım. Bunların hepsi aslında verdiğiniz kararlar. Bunlar da brandingin içine giriyor. McDonald's'ın görsel Yani brandingde hazırladığı şeyler aslında çok başarılı genel olarak. Mesela ilk görsel yine gördüğünüzde bu McDonald's'ın diyebiliyorsunuz logosu bile olmasa ki bence logo, yani ismi olmadan onu anlatabiliyorsa bu çok başarılı bir branding demek oluyor benim için. O Cadılar Bayramı için patateslerle hazırladıkları bir görsel. İkincisi çok başarılı bir çalışma bence. Yine logoyu kullanmıyor, parçalı olarak kullanıyor ve işte McDonald's sağ tarafta, sol tarafta U dönüşüyle gideceksiniz gibi bu böyle seriydi. O da çok başarılı bir çalışma. Burada şu an çok görünmüyor ama cephenin ışıklarıyla yine patates'e gönderme yapmış. Burgerle işte 7/24 açığız reklamı hazırlamışlar. Bu Kadınlar Günü için W yapmışlar mail tersini. Bu da Kanada için hazırladıkları bir reklam. Genel olarak aslında hani çok güçlü çalışmalar hepsi. Şimdi branding neden önemli? Kimleri etkiliyor? Birincisi tüketicilere etkiliyor aslında. Ben hani bir yerden alışveriş yapıyorsam, hani giydiğim kıyafet de olabilir ya işte Migros'a mı gidiyorum, A101'e mi gidiyorum, hani maddi tarafı var. Onun dışında hani aldığım hizmet önemli, farklı çağrışımlar yapıyor, kendimi iyi hissetmek için bir yere gidebilirim, bir şey alabilirim. Yani bunların hepsi aslında consumer'ı etkileyen şeyler ve branding'in sonucu diyebilirim. Onun dışında mesela çalışanlara önemli. İşte size kim yatırım yapacak, yani ben yatırımcı olarak hangi firmaya yatırım yapacağım? Onu tercih ederken aslında yine branding etkili şeylerden bir tanesi. Bu mesela Apple'ın çalışanları çekmek için hazırladığı bir görsel, bir video vardı, ondaki bir görsel. Burada aslında anlatmak istediği şey, hani çalışanları çekmek istiyor artık firmalar. Hani neden işte X değil Y firmasına gitmek istiyorum? Yani maaş etkili ama mesela ben Google'da ne maaş verildiğini bilmiyorum ama onun bir bilinirliği var, ofisin içini biliyorum, hani gördüğüm görsellerine demek diyorum ki çalışana değer veriyorlar gibi aslında böyle belirleyici faktörler var. Burada da mesela Apple kendi logosunu farklı formlarda kullanmış, farklı renklerde kullanmış. Aslında bir yandan diyor ki bize hani kim olursanız olun, hani sizi şey yapıyoruz, bekliyoruz, hani çeşitliliğe açığız, her çeşitlilik işte bir hani çeşitli olmasına rağmen yine bir bütün halinde herkes gibi gibi böyle farklı göndermeleri var. Peki branding'i biz nasıl yapıyoruz? Ben bunun için Slack uygulamasını anlatacağım size. Biliyor musunuz Slack'i bilmiyorum. Ama bizim iş hayatında kullandığımız mesajlaşma uygulamalarından bir tanesi. Yani aynı ekip farklı farklı konularda konuşabiliyoruz. Hashtag önemli orada Slack'te. Şimdi Slack'in bu eski logosu. Burada birçok böyle renk var, belli bir açıda duran hashtag var. Bu da yeni logosu. Bu sene yenilediler ve çok fazla şey oldu aslında. Böyle çok beğenenler oldu, çok gereksiz bulanlar oldu. Bu böyle sadece logo değişikliği gibi de bakmamak gerekiyor. Çünkü firmaların vizyonu değişebiliyor zaman içinde. İlk başta işte X kesimine hitap edeceğim derken sonra diyebilirsiniz ki ben aslında Y'yi de almak istiyorum. Ya da benim işte vizyonum değişti, ben daha farklı bir şeydeyim, kültürü daha farklı artık firmanın gibi şeyler söyleyebilirsiniz.
Yani bunlar zaten logo ve brandingin şekillenmesine sebep olan şeylerden birkaçı. Onun dışında logo ile ilgili de mesela şöyle bir şey söylüyor firma. Bu güzel bir logo olabilir ama bunun açısı işte 18 derece ve bunu başkaları kullanırken benim marka kimlik kodu olsa bile tasarımcı mesela 2 derece çevirdiğinde bazen olabiliyor. O fark edilemiyor. Ya da farklı backgroundlarda, farklı renklerde kullanıldığı zaman atıyorum kırmızıyla kullanıldığında buradaki işte kırmızıya yakın olan renk gidiyor görünüyor. Hani böyle farklı renk kullanımlarıyla da çok zorlayıcı bir logodur diye açıklıyorlar. Peki mesela müşteri bize geldiğinde benim logonu değiştir mi diyor. Evet diyor ama orada benim yapabileceğim mesela çok fazla hani değiştireyim ama neye değiştireyim? Hani ne yapacağım onu bilemiyorum. O durumda müşteriye ben diyorum ki bana markanızı define et, açıklayın. Hani sizin markanız nasıl bir marka? Burada da Slack mesela birkaç tane keyword vermiş. Yani aslında daha fazla. Bunlardan ben birkaçını koydum. Mesela diyor ki benim Slack playful olarak algılansın. Hani herkesi kapsayıcı olsun, yaratıcı olsun işte. Detaylarına dikkat edilsin gibi şeyler söylüyor. Onun dışında da mesela benim markam diğer markalar arasında nerede? Yani Telegram var, WhatsApp var, işte Slack var, ona rakip birkaç firma daha var. Orada siz şey de diyebilirsiniz, işte ben iş hayatını baz alıyorum, daha ulaşılır mı olmak istiyorum, ne istiyorsam onu aslında belirtmem gerekiyor ki tasarımcı ona göre bir tasarım yapsın. Şimdi bence bu logo başarılı bir logo. Hem çok böyle sade, işte yani 8 parçadan oluşuyor. Bir yandan renklerle çeşitliliği belirtmiş aslında. Hani birden çok kişiyi kapsıyor ve hani o çeşitlilik var. Bir yandan da konuşma baloncukları aslında. Mesajlaşırken çıkan baloncuklar var. O yüzden bence çok sade ve böyle şey, derdini iyi anlatan bir logo. Burada renkler çok iyi görünmüyor ama şimdi brand identity branding'in en böyle temel şeylerinden bir tanesi. Siz brand identity yaparken işte isim belirleniyor, logo belirleniyor. Sizin bir guide hazırlamanız gerekiyor ki hani benle çalışırlarken tasarımcı olarak ben bir şeyleri biliyorum, uyguluyorum ama hep benle çalışmayabilirler. Benim altımda, yanımda çalışan insanlar var. Onlar nasıl kullanacaklar onu bilmeleri gerekiyor. Mesela Slack demiş ki ben beyaz, siyah ve mor arka plan kullanacağım. Bunlar üstünde kırmızı benim logom renkli olarak kullanılabilecek. Onun dışında işte şu geri kalan renklerde beyaz, burada siyah, fotoğraflarda da sadece beyaz kullanılacak. Başka hiçbir şekilde olmaz. Yani bunları belirlemişler. Fontları seçiyorlar, sonra fontları farklı arka plan renklerini nasıl kullanacağını seçiyorlar. Onun dışında mesela şey yapmanız lazım. Sizin logonuzun yanlardan mesela ne kadar yaklaşılabilecek? Bunların işte bir partner logoyla kullanıldığında aradaki mesafe ne olacak? Bunları hep belirlerseniz yani X partneriyle de Y ile de çalışırken hep aynı dili konuşmuş oluyorsunuz.
Onun dışında şey var, sizin markanızın nasıl diyeyim, şey belirlemeniz lazım, tone of voice diyeyim, onu belirlemeniz gerekiyor. Yani benim mesela ikonlarım, fotoğraflarım açık olacak, eğlenceli olacak ya da işte çok böyle detaylı olacak gibi nasıl hitap edeceğini belirleyeceğiniz keywordler oluyor. Mesela Slack'te de bunlar ikon tasarımları. Bunları yine o belirledikleri keywordlere göre aslında tasarlamışlar. Genelde de işte buraya hani yeni bir şey gerekecekse de eklenir brand guide'a ve diğer kullanıcılar oradan alarak devam eder. Özellikle app tasarımlarında bunlar önem kazanıyor. Hani burada kullanacağınız şeylerin, ikonların çizgi kalınlığına mesela dikkat edebilirsiniz. İşte ne kadar detaylı, işte belli bir açıya oturtabilirsiniz. Genel size yapacağınız app'lerde. Bunda UI tasarım, işte web sitesinden de kullanılabiliyor çok rahat şekilde. Telefondan da Slack. Burada yine belli bir mor renkleri var. Onu kullanıyorlar. Siz yine değiştirebiliyorsunuz hani renkleri. Burada da bir zaten şey design system'ları var. Ona göre de zaten hani şey baktığınız zaman her yerde bir bütünlüğü var. Sonra illüstrasyonlar için mesela bir dil belirlemişler. Hani gölge renkleri hepsi aslında birbirine benziyor. Yine sade böyle açık, eğlenceli aynı zamanda. Fotoğraflar için mesela diyorlar ki guide'larında kişi fotoğraflarında kişi böyle hani güler yüzlü çıksın, arka planı hep renkli arka plan kullanılsın ama sade olsun. Yine böyle diğer fotoğraflarda da mesela böyle bold renkli arka planlar var. Yine objeler ön planda ve çok sade ama yine eğlenceli duruyor. Böyle keyifli imajlar bunlar. Reklam gibi böyle farklı çalışmalar yapmış ajans mesela. Hani baktığınızda da yine Slack logosunu görmeseniz bile bir yerden sonra aslında diyorsunuz ki bu Slack'in reklamı. Hani o parçaları alıp büyütmek, küçültmek, çeşitli kullanmak bence branding'i çok güçlü kılan şeylerden bir tanesi ki McDonald's'ta mesela hem kendi logosunu o şekilde yapıyor hem ürünlerini o şekilde kullanıyor. Onun dışında branding'de oluşan şeylerden bir tanesi sponsorluk ve partnershipler. Yani sizin mesela şey olduğunuz, sponsor olduğunuz spor takımı şampiyon oldu, o sizin adınızı başka bir yere taşıyor. Ya da işte kimle partnerlik yaptığınız sizin aslında vizyonunuzu belirliyor. Onlar o yüzden önemli var branding için. In-store experience'da mesela ben Apple'ı herhangi bir yerde gezmeyi çok seviyorum. Yani o şey hiç an yani alamıyoruz çoğu zaman ama yine de girip böyle orayı görmek, işte oradaki farklı ortamı tatmak ya. Çünkü şey oluyor, bazı yerlerde mesela işte yerlerde minderler, çalışan insanlar olabiliyor falan. Hani o aslında benim için mesela Apple'ın brandingini güçlendiren şeylerden bir tanesi. Onun dışında advertising ve communications var. Mesela Spotify'ın Wrapped'ını artık her sene sonu bekliyoruz ve böyle yeni bir şey katmış oldu aslında hayatımıza. Orada kullandığı grafikleri bekliyorum ben mesela, nasıl bir şey yapacaklar bu sene diye. İşte bu seneki grafiklerde böyle yazarı çoklar kullandılar, o kendini konuşturdu gibi. Aslında böyle hani Spotify benim gözümde sadece bir müzik uygulaması değil, biraz daha böyle yaratıcı olmaya çalışan, yenilikçi olmaya çalışan bir uygulama. O mesela onun kazanmasının sebebi benim kafamda bu mesela Wrapped olabilir. Onun dışında Customer Service kısmı var. Ya ben yine Apple kullanırken mesela şeye çok inanıyorum işte, hani bana çok hızlı geri dönüş sağlayacaklarını çok iyi biliyorum. Ya da yemek sepetini Getir'e tercih ediyorum çünkü Getir'de support bence çok şey değil, hani güçlü değil. O yüzden eğer ücretler yakınsa mesela yemek sepetinden alışveriş yapıyorum. Onlar da yine mesela sadece support dedi, yemek sepetinde değil, benim kafamda biraz daha artıyor. Pricing strateji önemli. Macro Center biraz daha mesela şey yapmaya çalışıyor. Bende özel ürünler var. İşte gelen insanlar biraz daha özel hissetsin. Belli bir fiyat skalasında zaten ürünleri. Ama A101'de BİM'de biraz daha farklı. İşte Migros biraz daha herkese hitap ediyor gibi. Onların aslında hepsi şey değil, hani ben ürünümü satamıyorum ki de belli bir stratejide o da brandingin bir parçası. Az önce bahsettiğim Google örneği mesela. Google'ın ben sadece ofisini biliyorum ve bana hani bu eğlenceli ortam şey hissettiriyor. İşte demek ki çalışanlarına değer veriyor. İşte hani ofisten sonra çalışmaktansa nasıl yani çalışanların aldığı keyfe de önem veriyor gibi. Bunlar branding'i oluşturan şeylerden bir kısmı. Biraz örnekler üstünden gidelim. Burger King bu sene logosunu değiştirdi. Aslında eski logolarından bir tanesine çok benziyor. Yeni renkler belirledi, yeni font belirledi. Yine böyle o tombul şeylerden gidiyor Burger King, fonttan gidiyor. Onun dışında biraz daha böyle işte farklı karakterler kullanıyorlar. İkonlar belli, kullanacakları illüstrasyonların stilini belirlediler. İşte fotoğraf çekimleri nasıl yapılacak, bunların hepsi brandingin parçası ve bunu değiştirdi Burger King. Peugeot yine logo değişimine gitti. Şurada süreci görebilirsiniz. Logolar da bu arada şey olarak birazcık değişiyor. Mesela işte teknolojinin gelişmesiyle beraber hep böyle işte çok sade giderken şu kısımlarda artık işte bilgisayarın gelişmesiyle beraber şey oldu işte, biz gölge yapabiliyoruz, gölge teknolojiye mesela gönderme gibi oldu işte daha üç boyuta yakın logolar çalışıldı, kullanıldı. Şu anda biraz vizyonlarını da değiştirdiler çünkü işte daha hani ulaşılabilirken daha böyle zor ulaşılabilir bir imaja bürünmeye çalışıyorlar ki bence onu da gösteriyor logo. Yaptıkları reklamlardan bir örnek bu. Onun dışında Yemek Sepeti değişti. Yemek Sepeti logosunu çok sade hale getirdi, başındaki ikonu kaldırdı. Banabi'deki yine ikon gitti ve işte Yemek Sepeti Banabi olarak kullanılıyor. Renklerinde Banabi'nin pembesiyle Yemek Sepeti'nin kırmızısını birleştirip biraz daha öyle bir renk seçmişler mesela. Yazı fontu daha böyle yuvarlak hatta, Yanda işte kapındaki mesela yeşil, onların şu an yan rengi, ikinci rengi ve hani birçok şeyde reklamlarda da onu kullanıyorlar. Bu eski yemek sepeti reklamı. Ondaki böyle turuncu, kırmızı falan aslında hani biraz daha boğucuyken şu an biraz daha dinamik bir havaya büründüler. Ki dinamiklik de bence yemek ve işte böyle bir şey servisi yapan bir yer için önemli. Hani bana bir an önce getireceğini hissettiriyor şu an. Yani öndeki biraz daha ağırdı. Yine uygulamasını da değiştirdiler. Sosyal medyada bu arada ondan bahsetmedim öncesinde ama önemli bir parçası. Burada da yine kullanılan mesela illüstrasyonlara biraz önem vermeye başladılar. Onları paylaşıyorlar. Pembe renk yine ön planda. Yine yaratıcı görseller kullanmaya başladılar gibi böyle ve şurada mesela storyleri sabitlediklerinde kullandıkları ikon yine yeşilin baskın olması. Bunların hepsi brandingin parçası ve işte bize hani gördüğümüz zaman şurada işte şu görseli gördüğümde ben bir yerden sonra bir yemek sepeti diyebiliyorum. Bunlar da güzel bir çalışmanın sonucu. Bu şekilde. Benim sunum.
Sorum şey olacak. İnsanlar size briefle geliyor ve bu marka belli ya. Sizin hiç isim verdiğiniz ya da işte komple bir markayı yarattığınız oldu mu? Eğer öyle bir süreç varsa orada nasıl işlediniz? Buradan isim bulmak ve kimlik oluşturmak konusunda tavsiyeleriniz olur.
Olur. Şöyle, ya isim bir defa sanırım çalıştık. Onda biz isimler bulduk, firma isimler bulduk. Onların üzerinden gittik de mesela şey önemli oluyor bir yerde firmayı kurarken. Web sitesinin ismini nasıl alacaksınız? Yani hani ya ismin patentini bir şekilde alırsınız ama şey çok zor. Web sitesini ne yapacaksınız? Yani biz kendi firmamız isim belirlerken de mesela ona göre gittik. O önemli oluyor isim belirlerken. Ondan sonraki süreçte zaten o ismi en iyi nasıl yansıtırız? İşte hem yaptığımız işe referans versin, hem bir yandan isme referans, ya ben ona mesela çok takıntımdır genel olarak tasarım yaparken öyle yapıyorum, o yüzden o şekilde söylüyorum. Ama hani farklı yolları da olabilir bunun. Biraz ona hani dikkat etmek gerekiyor. Sonra da zaten işte o algıyı belirlemek gerekiyor. Yani şey, bakan kişi bunun ne olduğunu biraz az çok anlasın yani. Hani baktığında mühendislik şey gibi durmasın mesela bir yemek uygulamasının logosu. Hani yaratıcılığı bazısını yaratması, karşılaması lazım gibi şeyler.
Bir tasarım yaparken başlıca mesela piyasadaki nasıl şeyler var ya da işte çeşitli sayfalarda ne gibi örnekler çalışılmış diye bakıyoruz hepimiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki burada bir ilham aldık diyelim, bir şey beğendik. Oradaki etkiden nasıl kurtuluruz? Yani mesela orada çok beğendiğimiz bir şey var. Buna genelde sadık kalmak istiyoruz. Çok beğendiğimiz bir şeyden etkileniyoruz. Ve bazı noktalarda bizim için sınırlayıcı da olabiliyor. Orayı kırmayı nasıl sağlayabiliriz?
Aslında ben de mesela hani Behance'e falan bakıyorum, bir logo çok hoşuma gidiyor ve hatta bakarken bir fikir geliyor aklıma. Aslında oradan aldığım şeyle kendi fikrimi birleştirdiğimde yani aynı konuda şey çalışmamış oluyoruz sonuçta. İşte bir atıyorum, işte yemek sepetinin logosu benim çok, ya Stack'in logosu benim çok hoşuma gitti. Ama benim firmam aslında başka bir şey üstüne. Oradan o fikri alırken aslında kendisini adapte ederken zaten geçiş sağlanmış oluyor. Yani çok bir şey yapmaya gerek kalmıyor bence.
Hani çalıyorum gibi düşünmemek lazım, ilham alıyorum gibi düşünmek lazım birazcık.
O zaman siz mesela bakarken farklı sektörlere mi yöneliyorsunuz? Aynı sektörden ziyade.
Evet. Aynı sektörü sadece hani neler yapılmış diye bakarak onu inceliyorum. Onun dışında da şey bence önemli. Farklı logolara bakmak, işte sadece logo da değil, bir postere bakınca köşesindeki bir çizgiden etkileniyorum bazen ya da renkler etkiliyor beni gibi. Bence birazcık böyle farklı şeylere bakmakta fayda var. Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bahsettiğiniz gibi markaların belli bir marka çizgileri oluyor. Yaratmak istediği imajlar oluyor.
Hı hı.
Ama bir de aslında tasarımcı olarak sizin bireysel bir çizginiz, tasarım çizginiz var.
Hı hı.
Bunu ne kadar, bence çok ince bir çizgi muhtemelen bunun böyle dengesini kurabilmek.
Hı hı.
Buradaki dengeyi nasıl kuruyorsunuz? Ya da nasıl bir süreç oluyor orada?
Ya aslında müşteriyi biraz böyle iyi anlamak gerekiyor. Şey çok önemli. Mesela bazen biz böyle çok yaratıcı bir şey yapmak istiyoruz ama müşteriyi iyi anlamadığımız ve hani bazısının vizyonu olmuyor ve çok böyle gördüğü şeyi istiyor. Siz orada çok uğraşsanız da günün sonunda mesela kabul ediyor gibi oluyor. Bir hafta sonra diyor ki ben bu logoyu istemiyorum, yani içime sinmedi, biz şunu yapalım. Hani orada aslında birazcık ikna, yani müşterinin ne kadar açık olduğuyla alakalı. Sizin vizyonunuza uyuyorsa yapabiliyorsunuz. Yoksa da diyorsunuz ki neyse yap, yani istediğini yapalım bir şekilde ama hani yine kendi çizginizden çok çıkmadan yapıyorsunuz.
Peki bir soru daha eklemek istiyorum. Mesela Slack'te verdiğiniz örnekte böyle belli keywordler vardı.
Hı hı.
Hiç herhangi bir marka size tamamen marka imajını, mesela Peugeot örneğindeki gibi marka imajını değiştirme isteğiyle geldim.
Hı hı.
Yani oradaki süreç muhtemelen çok daha zor.
Ya şöyle, Türkiye'de o kadar yani bizim çalıştığımız firmalarda aslında o kadar vizyonlu değiller. Sadece şey diye geliyorlar. Mesela markayı kuruyorlar, kendi şirketleri, startuplar falan mesela düşünün. İşte 4-5 sene boyunca aslında işi geliştirmeye uğraşıyor. Geliştirdikten sonra o böyle ilk başında böyle mesela işte Aselsan atıyorum, savunma sanayide Aselsan bilindik bir firma. Onun logosuna benzer bir logo yapıyor. İşte onun fontuyla bir şey yazıyor, aynı rengi kullanıyor falan. Size 5. yılında geliyor mesela, diyor ki benim logomu değiştirelim. Orada zaten az çok oturmuş oluyor vizyonu. Hani o yüzden çok bizim öyle hani bize öyle gelen müşteri çok fazla olmadı diyebilirim.
Teşekkürler.
Ben şeyi soracağım. Logo tasarlarken mesela müşterilerden istediğimiz bilgiler ne? Biz şu an kendimiz bir şirket gibi davrandığımız için bizim neler oluşturmamız lazım ki sizce logo eklerken ya da kimlik oluştururken ait hissedelim, daha adapte
Hı hı. Ya aslında biz de böyle bir form oluşturmuştuk. Onu size yollayabilirim. İşte mesela daha böyle maskülen mi sizin firmanız, feminen mi gibi de soruyoruz. Ya da işte hangi renkler sizin firmanızı sizce iyi ifade ediyor? İşte böyle farklı farklı sorular var aslında. Hatta internette yine bulabilirsiniz onları. Onları cevaplarken Sizin de kafanızda biraz oturuyor oluyor ki bizim müşterilerin mesela şirketler uzun yıllardır var, 5-10 yıldır olan var şirketi. Sorduğumuz zaman kalıyor. Mesela iki cümleyle anlatın firmanızı diyoruz, anlatamıyor falan. O sorular o yüzden hani uzun süreli şirketiniz olsa bile belirleyici oluyor. Bir de siz bir şey diyorsunuz, işte ortağınız farklı düşünebiliyor oluyor. O yüzden o soruları cevaplarken aslında birazcık hepinizin de kafasında oturmuş olur.
O zaman ben bu kıvılcımı çaksın diye o soruları bizimle paylaşırım.
Olur olur, paylaşırım ben size.
Teşekkür
Benim de bir sorum vardı. Ben daha önce böyle bir şirkette çalışmıştım böyle tanıdık vasıtasıyla ve şey olmuştu. Hani normal logo tasarımında benim taslaklarımdan bir tanesi seçmişlerdi ve ben çok şaşırmıştım. Hani bu taslaklarımdan birini mi seçmek istiyorsun gerçekten falan diye orada şirketin vizyonunu az çok ben de anlamıştım. Yani şey gibi de. Çok fazla gerçekten de yeni bir şey istemiyorlardı. Kafalarında bir şey vardı.
Hı hı.
Onu istiyorlardı. Burada siz bir müşteriye yönlendirme yapıyor musunuz? Onu soracaktım hani.
Onu yapıyoruz. Yani hani şeyde anlatıyoruz mesela, böyle bir logo ile ilerlersek sizin firmanız bu şekilde algılanır, işte şöyle rakiplerinden ayrışır. Özellikle mesela işte savunma sanayi hep mavi istiyorlar. Yani mavi kullanalım, mavi kullanalım. Biz yeşili mesela firmada kullandık. Bir de bir tane çok böyle büyük bir firma kullandı ve pembe kullanmaya başladılar. Bu böyle şok etkisi yarattı mesela. Hani ne yapacağız, hani açık kullanılabiliyor bunlar da diye. Hani şey aslında biraz böyle şey, sizin nasıl anlattığınız önemli, örnekler gösteriyoruz biz mesela. Bakın bu böyle yapmış ve imajı bu şekilde değişti diye ki bildiği firmalardan gitmeye çalışıyoruz. Onlar da müşteriyi etkiliyor. Yani elimizden geleni yapıyoruz ama aslında bir sonuç olmuyor bu süreçte.
Burada ne kadar zorlamalıyız biz? Hani ne bileyim.
Ya işte biraz insan tanımak önemli bu süreçte de. Hani ilk baştaki ben de şu anki çok farklı çünkü hani zorladığımda olabilecek ki umut vaat eden müşteriler var ama bazıları da konuşuyorsunuz, aynı yere dönüyorsunuz. Ya da o size ikna olmuş gibi duruyor ama olmamış oluyor falan. Onu zaman içinde fark ediyorsunuz. Tamamen o insanı böyle biraz analiz etmekle alakalı.
Başka soru yoksa?
Gizem, ellerine sağlık. Çok teşekkür
<laughs> Teşekkür
Çok teşekkür
ederim.
ederim.
ederim.